Bu bölümde artık yaka kesimlerine başlıyorum. Ön tarafta 88 ilmeğim var. Ben yakayı tam orta kısmından açacağım. O yüzden 44 ilmeğimi ayırdım. Şu şekilde ortaya belirleyici taktım. Bu ilk 44 ilmeği öreceğim. Ben şu an 97. sıradayım. En son 96'yı örmüştüm. O yüzden sıramın gerektirdiği yılan örgüsünde birinci modeldeyim. Okso'da birinci sıradayım. Ve baklavada da birinci sıradayım. Hem pirinçlerimi hem modellerimi öreyim. Sonra yakayı kesmeye başlayalım. İlk 44 ilmeğimi ördüm. Şimdi kesmelerimi yapacağım. İlk kesme sıramda 10 ilmeği birden keseceğim. Kesmeleri şu şekilde yapıyorum. 2 ilmeğimin arka tarafından bu şekilde düz bir şekilde örüyorum. Bu birinci kesmem. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi kalın ilmeklerimi model her ne gerektiriyorsa o şekilde öreceğim. Şimdi nerede kalmışım? Baklavam bitmiş. Evet, baklavam bitmiş. Hatta oradan bir ters ilmeği de kullanmışım. Şimdi modelin kalanını örüyorum. Yine iki ters, okso, yılan. Bu sırayı da tamamlayayım. Ters sırayı da birlikte örelim. Pardon, ters sırayı birlikte <laughs> örmeyelim çünkü orası zaten ters sırada olması gerektiği gibi olacak. Yani pirinçlerde düzler ters, tersler düz. Diğer her şey, her ilmek nasıl geliyorsa öyle örülecek. Düzler düz, tersler ters. Sonraki kesme sıramda, yani ben burayı tamamlayayım, tersimi tamamlayayım. Bir sonraki kesme sıramdan devam etmek istiyorum.
10 ilmeğimi kesmiştim ve ters sıramı da ördüm. Şimdi yine kesme sıramdayım. Burada 3 ilmeği keseceğim. Yine az önce yaptığım gibi şöyle arkalarından, pardon şunu alta almam lazım. Şurayı da bir netleyeyim. Evet. İki ilmeği beraber arkalarından örerek kesiyorum. İlk kesmemi yaptım. Şimdi ikinci kesmem ve üçüncü kesmem. Model takibine gelecek olursam ben şu anda hemen şu defterimden bakayım. 99. sırayı örüyorum ve yılan örgüsünde 3, Okso'da 3'teyim. O yüzden aynı zamanda burgularımı yapmam gerekiyor. Şimdi kesmelerimi yaptığım için bu Okso'daki kaç tane ilmeğimi yemiş oldum? Bir dakika. 2, 4, 6, 16 idi ve 15 kalmış. Bir tanesi gitti. Bu sırada arkadan saç örgüsü yapmam gerekiyordu ilk başta. O yüzden şimdi şunu daha önce normalde ikili olarak alıyordum hatırlarsanız. Şimdi tek başına şunu alarak arkada bekleteceğim. Ve şu ikisini düz öreceğim. 1, 2 ve şimdi o bekleyen tek ilmeğimi düz öreceğim. Evet, kesme sıralarında ilmekler kaydığı için bu şekilde olabiliyor. Şimdi önden dörtlü saç örgüsü yapıyorum. Aldım ve ana şişimden 2 ilmeği ördüm ve bekleyenleri de düz bir şekilde örüyorum. Tamam, arkası, yani bunun devamı artık normal bir şekilde ilerleyecek. Arkadan yapacağım, önden yapacağım ve bu modelimi de tamamlayacağım. Sonra ters sıramı öreceğim. Tekrar kesme sırasıyla devam edeceğim. Yine kesme sırama geldim ve burada 2 kesiyorum. En son 3 kesmiştik. Aynı şekilde şöyle, pardon şunu alta aldım. İkisini birlikte ördüm ve ilk kesmemi yaptım. Şimdi ikinci kesmemi yapıyorum. Ve model olarak da Okso'da 5. sıradayım. O yüzden kalan ilmeklerimi dümdüz örüyorum. Yine bu sıramı tamamlayayım. Ters sıramı öreyim ve bir sonraki kesme sıramdan devam edelim.
Şimdi yine kesme sırama geldim ve benim model takibimde 103. sıradayım. Okso örgüm içinde 7. sıradayım ve 7. sıram benim burgu sıram aynı zamanda. Şimdi iki tane ilmek kestikten sonra ilmeklerim kaymış oluyor. O yüzden burayı birlikte örmek istiyorum sizlerle. Tabii bu benimle aynı sıra, aynı şekilde örenler için geçerli. Eğer ki siz yaka kısmını farklı ölçülerde kesmek isterseniz sıra takibi neyi gerektiriyorsa ona göre örmeniz gerekecektir. Ben şimdi iki tane kesimimi yaptım. Hemen sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 ve 11 tane ilmeğim kaldı. 2, 4, 2, 4. Bu ikinci oksom. Şu 8 ilmekli kısmım ikinci okso modelim. Şunlar ilk modellerim. Bunu kestiğim için bunu modele dahil etmek istemiyorum. O yüzden burada yapmam gereken şey ilk başta arkadan dörtlü saç örgüsü yapılıyordu bu sırada. Sonra önden yapılıyordu. Arkadan yapılan ilmekleri kesmiş olduğum için bu 3 tane ilmekle önden dörtlü saç örgüsü yapacağım. Şunu bir çıkarmak istiyorum. Şunu da bir öne almak istiyorum. Şunu şöyle alayım. Şimdi iki ilmeği düz bir şekilde örüyorum. İsterseniz burayı dümdüz de örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama ben model devam etsin diye böyle 2'ye 1 kalmış olsa da ilmeklerim yapıyorum o saç örgüsünü. Şimdi modelde arkadan dörtlü saç örgüsü yapmam gerekiyor. Bunu da yapalım. Ve şimdi yine önden dörtlü saç örgüsü yapmam gerekiyor. 2 ilmeğimi aldım. Şimdi bu sırayı da tamamlayayım. Ters sırayı da öreyim. Diğer kesme sıramızdan devam edelim. Şimdi yine kesme sıramdayım ve yine 2 ilmek kesiyorum. 2 ilmeği beraberce ördüm. Bu birinci kesmem ve bunu tekrar yanındaki ilmekle örüyorum. Bu da ikinci kesmem. Şu an 105. sıradayım ve Okso'da 9. sırada oluyorum. O yüzden dümdüz öreceğim. Yine bu modeli de öreyim, bu sırayı da ve ters sırasını da öreyim. Ondan sonra son kesme sıramızla devam edelim.
Son kesme sırama geldim. 107. sıramdayım. Ve Okso modelimde de 11. sıramdayım. Burada yine model çalışmam gerekiyor. Yani burgu yapmam gerekiyor. Önce kesmelerimi yapayım. Yine iki tane kesme yapacağım. İki ilmeği beraber arkadan düz bir şekilde örüyorum. İlk kesmemi yaptım ve şimdi ikinci kesmemi yapıyorum. Kaç tane kalmış hemen sayayım. 2, 4, 6, 7 tane kalmış. 11. sırada yapmam gereken burgu önden arkadan bu modelde. O yüzden şimdi bir tane ilmeğimi ön tarafa alıp iki ilmeği düz örüyorum. 1, 2. Kalan ilmeğimi de düz örüyorum. Ve şimdi arkadan burgu yapacağım. 2 ilmeği aldım. İkisini düz ördüm. Yine bekleyenleri de düz ördüm. Bu sırayı birlikte örmek istiyorum. Aradaki 3 ilmek tersimi ördüm. Ve sıra takibime baktığımda 107. sıradayım demiştim. Yılan örgüde de 3. sıradayım. Ve burada da yine bir burgu yapmam gerekiyor. Yılan örgümüzün 3. sırasında önden burgu yapıyoruz. Şu ilmeği yanlış yapmışım bir önceki sırada, hemen düzelteyim. Bu arada gördüğünüz gibi yanlış yaptığınızda tüm sırayı sökmeye gerek yok. Ters yapmışım. Hemen onu alıp düzelttim. Şimdi önden burgu yapacağım demiştim. O yüzden öne aldım. İkisini düz ördüm. Bekleyenleri de düz ördüm. İki ters ilmeğim var. Ah, bakın bunu da yanlış yapmışım. Son günlerde böyle kafam biraz sisli. Dikkat dağınıklığı yaşıyorum galiba. O yüzden ters yapacağım şeyi düz, düzü ters yapabiliyorum. Şu şekilde çıkardığım ilmeği önüne aldım. Ve şöyle geçirip bunu da ters ilmeğe çevirdim.
Şimdi tersimi ördüm. Pirinçteyim. Düzde başlıyorum. Ters, düz, ters, düz ve ters. Böylece bütün kesmelerimizi yapmış olduk. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 tane ilmeğim kaldı. İlk kesmemde 10 ilmek kestim. Sonra 3, 2, 2, 2, 2 yani 4 kere de 2 kesmiş oldum. Bundan sonrası için ben 6 sıra daha öreceğim. Pardon, 5 sıra daha öreceğim. 112 sıraya kadar öreceğim. Benim omuz başım için yeterli bir ölçü oluyor. Yaklaşık 6 santim kadar olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bir önceki süveterimi alayım. Ve kesmelere başladıktan sonra ne kadar örmüşüm? Şuradan omuz başıma kadar şöyle şuradan 6-6,5 santim kadar örmüşüm. Şöyle. Ve ben ondan sonra ilmeklerimi kesmedim. Aynı çorapta olduğu gibi şişimde bıraktım. Ve daha sonradan çorap burnu kapatır gibi dikiş tekniğiyle kapattım. Ve o yüzden burada hiçbir dikiş olmadı. O aşamaya geldiğimde orayı size tekrar gösteririm. Eğer ki dilerseniz örgünüzü tamamladıktan sonra kesebilirsiniz. Daha sonra dikerek birleştirirsiniz. Bu size kalmış. Ben şimdi o kalan sıralarımı da öreyim. Orayı zaten size tekrar göstereceğim. Ben 112 sıramı tamamladım ve bu tarafı tamamen bitirmiş oldum. Zaten diğer taraf da şişimde bekliyordu. Orayı şimdilik bekletiyorum. Birazdan orayı da öreceğim. Şimdi az önce dediğim gibi buradaki 23 tane ilmeğimi aynı arka tarafta yapmış olduğum gibi şöyle ipe almıştım hatırlarsınız. Burayı da ipe alacağım ve bütün süveterim bitene kadar bekleteceğim. Siz dilerseniz burayı aynı şu yaka kesimini yaptığım gibi ikişer ikişer keserek bitirebilirsiniz. Ama dikiş olmasın isterseniz bu yöntemle kapatmayı yapabilirsiniz. Çok da güzel duruyor. Ben şimdi bunları da alayım.
Evet, şimdi bu tarafı da beklemeye aldım. Ve buradan uzunca bir parça keserek diğer tarafı ve arka tarafı da bitirdikten sonra birleştirmek üzere bekleteceğim. Şimdi buranın kesmelerine gelecek olursak bu tarafı bitirdik ve şimdi buradaki kesmeleri tersten yapmamız gerekecek. Yani şu şekilde döndürüp kesmelerimize bu taraftan başlayacağız. Ters sıradan başlayacağız. 10 tane kes, dön ve ön yüzü ör. 3 tane kes, dön ve ön yüzü ör. Sonra 4 defa ikişer kesiyorduk hatırlarsınız. Bütün kesmeleri yapıp aynı bu şekilde 23 tane ilmek kalana kadar yapalım ve onları da beklemeye alacağız. Sonra süveterimizin arkasına geçeceğiz. Arkası zaten çok kolay. Pirinç örmeye devam edeceğiz. Sadece arka tarafta da yakayı örmeyi göstereceğim. Yaka kesimlerini göstereceğim ve birleştirmelere geçeceğiz.